Arkadaşlar, Diptera Oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neymiş bir bakalım bölümümüzde. Hitman Go neymiş bir ona bakacağız. Hitman böyle Hitman Go'dan haberiniz yoksa aslında çok da beklediğiniz bir şey değil. O Hitman efsanesinin bir oyunu evet ama o efsane gibi değil. Bu kötü anlamda söylemiyorum bunu. Sadece o klasmanda değil. Bu nasıl söyleyeyim? Kızma birader gibi, ne bileyim satranç gibi böyle hani çok farklı iki örnek verdim ama anlayacaksınız şimdi oyun açtığımızda. Böyle ilerlemeli ve hani böyle işte karşıdaki adamları böyle zar atıp atmak. Anlatamıyorum ya. İzleyelim görelim. Böyle saçma anlatamadım. Gerizekalı gerizekalı şeyler söylüyorum. Neyse. Hitman Go nedir bir bakalım. Neymiş bir bakalım hatta. Evet. Şimdi böyle kutu oyunu gibi. Hah. Gördüğünüz gibi burada kutular var. Ben daha açamadım. Birkaçını oynadım sadece. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakalım. Tamam, ben mesela birden başlayalım. Yani böyle zeka oyunlarını seviyorsanız çok pahalı da bir oyun değil. Hele indirimde bayağı bir ucuzluyor. İndirimde falan alabilirsiniz. Şimdi size oyunu gösteriyor. Diyor ki yani böyle diyor. Bunu diyor böyle diyor. İttirirsen mouse'la diyor. Böyle geçersin diyor. Bu bayağı trailer gibi. Trainer gibi. Böyle evet ikiye geçelim. Heh, şimdi mesela. Adamın sırtı dönük, yüzü dönük olsa yakalanmış olacağız. O yüzden gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop. Tık. Düşürdük. Bitti. Sonra geldik. Hop. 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 Bölüm bitti. Şunlarla bir alakamız yokmuş. Tamam. Devam. Ya tabi bu kadar basit olduğuna bakmayın. Gitgide kalınlaşacak yani. Şimdi böyle gidersek göstereyim mesela. Böyle gidersek hop adam bizi yakalayıp deviriyor. Çünkü herifin yüzü bize dönük. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Böyle bizi görmediği için hop buradan deviriyoruz. Buradan böyle. Evet. Güzel. Şimdi 4. Bakalım bunda ne yapacağız? İşte bu karışık. Şimdi mesela buraya gelip buna gitsem bunu deviririm ama bu beni görür. O yüzden böyle yapsam böyle tamam, orada adam varmış şimdi gördüm. Tamam. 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 Şöyle. Ha. Şöyle. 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 Ha. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Evet. Ondan sonra cığıma. Kaç? 4'ü mü seçmişim? 5, 4 mü? Dur bakayım, emin olamadım. Aynen tamam, bunu yaptık. Geri. Geri geri geri. Geri istemiyorum. Geri lan. 5.
Yani güzel durmuyor mu? Ben sevdim bu oyunun olayını. Bakın mesela bunda da şöyle geliyorsunuz. Burada taş alıyorsun. Taşı şu 4 yerden birine atabiliyorsun. Şuraya attık mesela. Adam ha dedi, oraya döndü. Orada öyle bakıyor. Burada ne varmış acaba diye. Hop buradan deviriyorsun ve hop buradasın. Evet. Şimdi gelelim 6. bölüme. Neymiş 6. bölüm? 6. bölümde bırakmışım ben. Büyük olasılıkla beceremediğim için bırakmışımdır. Birazcık 6. bölüm deneyelim. Geçebilirsek ne ala, geçemezsek de yapacak bir şey yok. Evet. Çünkü artık başladık. Şimdi taşı aldım. Şuraya atsam hepsi orada doluşur mu? Ben gittim, onlar da gitti. Ben gittim, onlar da gitti. Dur, çok saçma bir şey yaptım ama kaçtım. Aa, onlar zaten duymadı onu. Bakın mesela gitsem dayağı yiyeceğim. Hop. Tamam, şimdi bakalım. Bir daha deneyelim. Geldik. Bunu atsak. Bu ikisi gördü. Tamam, güzel. Ben böyle gittim. O da zor oldu be. Tamam, güzel. İkisi de orada yanda. Bunları yedik. Şimdi böyle yaparsam bu beni yiyecek. Hadi bir daha deneyelim. Şimdi geldik. Böyle atsak. O zaten orada kaldı mal gibi. Olmaz. Yeniden. Tamam. Geldik. Şöyle atsam. Tamam. Gel tatlım. Gel tatlım. Güzel. Oh. Oo, o derece diyorsunuz. Oo, babacım merhaba. Devirebilir miyim? Hamle bende. Ben hamlenin bende, ben gördükleri anda deviriyorlar zannediyordum. Hop, işte bu bebeğim. Güzel. Güzel. Tamam. Bir de 7'ye bakalım. Onlar hepsi oraya dönecek. Evet, manasız oldu. Oh shit.
Anne. Lan. Yalnız hepsini almadık mı? Hey bebeğim! İşte bu! Flash Move diye şey aldım. Başarım. <laughs> Tatlım çok iyi değil miyiz ya? No kill mı? No kill olmadan da gidilebiliyor mu ya? Hiç öldürmeden. Neyse bakalım. Hop. 8. Blood and Money'nin müziği değil mi? Müziği de denemez aslında da. Yani müziği demek saçma olur da neyse. Şimdi bunlar benim düşmanım. Bir dakika bu. Bunlar kötü adam değil gibiydi de o yüzden. Oo. Bunlar koşa koşa bana geliyorlar. Aa, collection. Dur bir de onu alalım ya. Gerçekten onu merak ettim. Devirdi, tamam. Dur. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Heh. Yine olmadı. Onu collect diyeceğim. Dur bakayım. Aynı şeyi yaptım ya. Yine mi aynısı oldu? Vallahi aynısı oldu. Ben hepten kurtulamıyorum. Niye böyle olduk? Bence şunun... Güzel, bunu yedik. Oo. Bu sefer no kill yapamadık ama. Ha, zaten buna no kill diye bir şey istemiyormuş.
Dök dök dök. 9'u da oynamayacağım. Sadece göstereceğim. Topu ya 9'da oynamayacağım değil mi? Şunu herhalde fırlatmalı bir şey bu. Şunu merak ettim sadece. Tamam, taşla aynı. Neyse. Ya oynayacağım ya.
Huh?
Aa, evet. Dur dur. Dur bunu da alacağım dur.
Huh?
Yine olmadı. Böyle de olmaz.
What?
Oraya gel. Aa yapma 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 yapma. Böyle de kaçılır. <laughs> Hadi görüşürüz. Tamam. Güzel. Tamam bunu yapamam. Neyse. Neyse tamam 10. bölümde gösteriyorum. Oynamıyorum ama artık oynamıyorum. Oynamıyorum. İnsanın da oynayası geliyor. Neyse. Hitman Go budur arkadaşlar. Hani böyle Steam'de belki böyle hızlıca falan almak isterseniz ya da ne olduğunu bilmeden almak isterseniz falan hani işinize gelmeyen bir oyun sistemi ise, oyun tarzıysa Hitman Go budur. Yani düşün Hitman diye, aa Hitman deyip almayın diye söylüyorum. Ama kutu oyunları gibi biraz zeka geliştirme, zekaya dayalı, düşünmeye dayalı daha doğrusu oyun olduğu için ben sevdim. Tabii ki böyle çatır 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 sabah akşam böyle aksiyona doyayım diyebileceğiniz bir oyun tabii ki de değil. Ama oyun budur. Keyifli mi? Keyifli. İndirimden almanızı tavsiye ederim. Galiba indirimsiz halde çok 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 pahalı değil ama indirimle herhalde tadından yenmez bir hale geliyor oyun diye düşünüyorum. Neyse, ne kadar da indirim oluyor onu da bilmiyorum da. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız şahane olur. Kanala hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Bir de bizden haber olmayan ama bizden haber olsa bizi izlemekten çok büyük keyif alacağını düşünüyoruz. Çevrenizde her kim varsa onları bizden ve kanalımızdan haberdar ederek bir de onların kanala abone olmalarını sağlarsanız muhteşem şeyler yapmış olursunuz bizim için. Arkadaşlar neymiş bir bakalım bölümümüzde Hitman Go'da böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.